Aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Yılmaz Silah'tan ben Mehmet Yılmaz. Evet arkadaşlar, bugünkü misafirimiz Sarsılmaz Kılıç 2000 Mega. Buna ne yapacağız arkadaşlar? Buna krom kaplama yapacağız. Parçalarını siyah istedi müşterimiz. Siyah titanyum yapacağız. Şu şekilde. O zaman ne diyoruz? İyi seyirler diliyoruz arkadaşlar. Umarım güzel bir video olur. Beğenirsiniz. Hep beraber yavaş yavaş söküp, kumlayıp, polisajımızı yapıp, kaplamamızı yapıp teslim edelim arkadaşlar. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, Bismillahirrahmanirrahim dedik ve silahımızı sökmeye başladık. Umarım güzel bir video olur arkadaşlar. Silahımız güzel bir şekilde çıkar Allah'ın izniyle. Hayırlısıyla inşallah bunu da teslim ederiz. Şimdi gene ben ufak ufak kesitler halinde vereceğim arkadaşlar. Çok uzun verdiğim zaman bu sefer video çok uzun oluyor. Yani kısa kısa çekelim. En azından biraz daha yani seyretmesi daha iyi olur. Daha kolay olur. Şimdi tetiğimizi öncelikle bir alalım. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki ya abi diyor öyle niye vuruyorsun diyor. Silahı diyor mahvediyorsun diyor. Bakın arkadaşlar, silahın tetik kısmı bayağı bir kötü. Arkadaşlar şimdi bu silahın bakın pimleri paslanmış ve yıllardır sökülmediği için haliyle biraz sert çıkıyor. Sert çıktığı zaman da bu sefer biraz güç uygulamak zorundayız ki daha kolay bir şekilde çıksın. Mesela buyurun. Şarjör çıkarma mandalının halini görüyorsunuz şöyle. Bakın. Görünmeyen yerler o kadar kötü oluyor ki arkadaşlar. Yani haliyle tabii biz de bunun işimiz olduğu için polisajını yapıp temizliğini yapıp teslim ediyoruz. Şunu biraz temizleyelim. Buna en son bakımı yapacağız söktükten sonra. Ufak ufak tabii onları da çekip atacağız.
Şimdi horozumuzu sökeceğiz. Ama bizim yerlerini karıştırmış bizim çocuk. Bakın görüyor musunuz? Paslanmış. Yağlar artık belli bir zaman sonra yani çok kötü bir hale getiriyor silahı. Şöyle göstereyim. Yani arkadaşlar, silahınızın dışı temiz olabilir, güzel olabilir. Ama içini bilemediğimiz için onlara çok dikkat etmeliyiz. Hele ki temizletirken yani iyi bir silahçıya temizletirseniz daha iyi olur arkadaşlar. Yani evdeki temizlikle silahçıdaki temizlik çok farklı oluyor. Şöyle alt gövdemiz çıktı arkadaşlar. Şöyle görebiliyorsanız bakın hep şurada pas izleri var. Paslanmış, çürümüş. Bunlar yavaş yavaş artık temizlenecek. İğnemizi çıkardık. Şimdi fişek çıkarıcımızı çıkarıyoruz. Bakın yay bir de yerinden çıkmıyor artık. Ne kadar pas tutmuşsa. Evet, şimdi sıra geldi gez göz arpacık muhabbetine. Kimi silahın yağlı tarafında kaldı. Şansa bak. <laughs> Arkadaşlar bu arada tabii pimleri falan bakın. Giderse şöyle yedek pimlerimiz var. Orijinal pimleri de değiştiriyoruz. Yani haliyle bu pimler de belli bir zaman sonra artık gidiyor. Gittiği için de biz bunları müşteriye yansıtmadan sıfırlıyoruz. Evet, şimdi bir kumlayalım. Tabii şunu da çıkaracağım. Biraz kısa keselim. Birkaç temizlik işlerim var. Onları Evet arkadaşlar, <clears throat> silahımızı kapladık çok şükür. Şimdi ufak ufak toplayalım. Hayırlısıyla da teslim edelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Önce iğnesini takıyoruz. Zaten bunun tırnağını ben bölüm bölüm attığım için arkadaşlar, videomuz fazla uzun sürmesin diye kısa kısa atmaya çalışıyorum. Şimdi deneme.
Evet arkadaşlar, bir misafirimiz daha bitti. Sarsılmaz Kılıç 2000 Mega. Arkadaşlar biliyorsunuz bunların parçalarını titanyum, siyah titanyum yapacaktık. Ama sonra müşterimiz vazgeçti. Parlak krom yaptık. Şöyle. Üst sürgü namlu, namlu parlak, üst sürgü alt gövde mat krom yaptık arkadaşlar. Evet, bir misafirimizi daha nasipse teslim edeceğiz. Beni takip edip beğendiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Unutmayın arkadaşlar, sizlerle daha iyiye ve daha ön sayfalara çıkabilmemiz için beğeni ve yorum yapmanız bizim için çok önemli. Beğeni ve yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın. Her zamanki gibi dostça kalın.